Herkese selam, ben Amaçsız Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Bir aralar bir oynamıştık. Ondan sonra ben silmiştim. Neden sildim ben de bilmiyorum ama. Şimdi tekrardan devam edeceğiz. Bu arada yanımda kuzenim var. Merhaba Şenol.
Merhaba.
Allah. Hadi birinci gidiyoruz. Oo, birinciyiz. Bu sefer kesin birinciyiz. Hadi. 16 kişi gidebilir şu an finişe. Ben de 16 kişiden biriyim. Allahu Ekber. Birinciyim. <laughs> Birinciyim ben. Allah. Dur kuzeni. Ha, kuzenimi izliyorum. Hayır. Hayır. Zıpla. Sola da git. Zıpla. Ha. Hadi çok kolay buralar. Hadi. Taştan zıpla. Aha. Hii, yenildin. Hadi lan. Hadi. 16.sın herhalde. Yes. Son bir farkla bak adamlar nerede kaldı? Oh, eğleniyorlar. Yes.
Şimdi kaç kişi olacak? Birinci.
8 kişi girebilecek. Hadi düzgün bir harita ver. Futbol haritası. Gol atmaya çalışacağız.
Aynı takımda mıyız?
Bilmiyorum ki.
Ben maviyim, senin turuncusun.
Hadi. Bir gol attım. Ben bir gol attım. Hadi. Hadi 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 yeniyoruz yeniyoruz. Şenolcum eğleneceksin. Hayır. Tutun o topu. Tutun, kaleciyim.
Sen eğlenirsin, beni izleyebiliyor musun?
Evet de. Hayır.
Hadi. 1-2-1 yeniyoruz.
Hayır. Aga be 3.
3 oldu. Sen eğleneceğim bence.
Hayır. Ben eğlenmek istemiyorum ya.
Hayır girme. Girmedi.
Girdi.
3-2.
Allah.
Hadi bir daha gir. Gir lan.
Girdi.
Girdi.
Aga be. Toplar.
At 5.'yi de.
Hayır. Kurtarın.
Hayır, bir daha giriyor bize. Yok, girme. Girme. Girme o.
Gir.
Dur.
Bize girme, bize girme.
Artık abi koydum.
Allah.
Aha ben gol oldum.
<laughs> Hadi. Yes, giriyor. Hayır bize.
İzle.
Aga be, elendim.
Beni izle.
Arkadaşlar ben buraları hızlandırırım. Şimdi kuzeni izliyorum. Şu an bir kişi birinci olabilir. Ben buraları hızlandırırım. Şimdi bekle. Şimdi tekrar bağlanacağız. Aynen play. Şimdi tekrar başladık.
Hadi bu sefer biz birinci olacağız.
İnşallah. Ben buraları hızlandırırım zaten. Oyun başlasın, hızlandırmayı dururum.
Ya da kes.
Ha. Tamam.
Kes.
Aha bu harita en sevdiğim harita. Mükemmel. Aha en önde ben varım.
Ben de <laughs>
Allah.
geçemiyoruz.
Hadi geçmiyorum. Aha geçtim.
Ben de geçtim.
Şenol. Gel buraya. Hayır. Allah. İki kere zıplayınca öne doğru gidiyor. Hey, vurdum. Vuruldum. Aa! Kafama vurdular. Kafa.
Ben sonuncu oldum.
Ben şu an gidiyorum. Uy, hayır.
Ya sonuncu oldum. Kesinlikle.
Yes. Altıncıyım. Şimdi kuzeni izleyelim. Evet, ikinci elimiz. Bilmiyorum, video bir 12-13 dakika olur.
Hadi güzel bir harita gelsin.
Bu elden sonra bir tane daha el atarım. Hayır, başlayacağım. En sonuncu olduk kesin yine.
Hadi.
Ya sonda düştüm.
Bam. Allah, en sonuncu olduk dedim. İkinciliğe gidiyorum.
Ben en sonuncu oldum. İnşallah bari 16'nın içine girerim.
Aha, ikinciyim. Tamam, şimdi diğerlerini bekleyeceğiz. Hızlı. Şimdi elenenler. Harita. Çok yaşa. Aha, hiç sevmediğim harita. Allah'ım, bu haritayı hiç sevmiyorum. Şimdi iki kere tıkla, iki kere tıkla. Uy. Allah. Ne oldu? Ben bug'a girdim. Arkadaşlar.
Kayıyorum ben.
Ben de. Bu oyunun işi bu yani.
Kayacaksak nasıl geçeceğiz?
Vallahi ben geçtim.
Abi
Ben ilk 8'e girdim. Allah. Bak. Ah. Bak. Birinciyim. Birinciyim, yes. Son anda. Şimdi birinci olacak ilk. Sadece bir kişi.
Evet.
Hadi futbol gelsin. Ha, futbol gelemez.
Evet.
En sevdiğim haritalardan birisi.
Top atıyor yine bunda ya.
Allahu Ekber. Kaçın. Ben birinci olamadım. Allah'ım inşallah herkes düşer de en öndekiler.
Ben en öndeyim.
Olsun. Sen de düş.
Aa, düştüm.
Hadi diğerleri de düşsün Allah'ım.
Aa vallahi düştüm bu sefer.
Aga be.
Bitti. Bir el daha çekelim.
Yok ya, bu senin son ele olsun.
Tamam, bir el son.
Yok. Tamam, son bir el hadi. Ve devam. Son bir el atacağız. Başladık direkt.
Kime din?
Aha yine buzlu yer. Top atanlar var.
Hiç sevmedim.
Valla ben seviyorum. Artık seviyorum yani, bir önceki el sevmiyordum. Uy, Allah. Oha. 16 kişi birden, aman. Kaç kişi birden gelince değişik oldu. Allah düştüm. Hadi. Uy. Ya geriye değil. Ha Şenol hayır. Ben birinci olacağım. Birinciyim. Haha.
Ben de ikinciyim. İkimiz yan yana duruyoruz.
Evet. Şimdi yes. Doğruyu bileceksin.
Bilemezsen düşüyor mu?
Hı hı. Allah senin yüzünden ben de düştüm bak. Şuradan. Hayır. Dur herkes bilsin. Squid Game gibi. Hayır. Ha geliyorum geliyorum.
Birinciyim.
Vallahi ben kaçıncıyım? Ben de 6, 7.yim. Hadi son bir kişi.
Ben birinci oldum.
Yes. Şimdi sonuncu elimiz. Birinci olacak. Yan yanayız. Hadi güzel bir harita gelsin. Aa hayır. Bu harita çok uzun. Hop. Hop. Allah götümüze mızrak girecek. Birinciyim. Hacı Bekir lokumları geliyor. Ciddiyim bak.
Birinciyim kesin. Aynen, bu sefer kesin. Ben birinci olarak bitirdim. Yes. Tek bir kazanan var, o da benim. Arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.